Merhaba, bugün hava elementi ile ilgili konuşacağım biraz. Hava ve boşluk birbirinin aynı iki kavram zannediyoruz çoğumuz ve çoğu kez, ama aslında hiç de öyle değil. Yani hava bir madde, bir alanı var, bir hacmi var. Ben bunu anlamakta çok zorluk çektim uzun yıllar boyunca. Yani ilkokul öğretmenimin kulakları çınlasın. İlk kez o söylemişti. Yani boşluk ve hava birbirinden farklı iki şey diye. Anlamak çok uzun yıllarımı aldı. Bizim hava dediğimiz şey temelde atmosfer aslında. Ve boşluk başka bir şey. Ancak bu dualitedeki hayatımızda ve böyle her şeyi dolduran bir şey. Yani her şeyin arasındaki şeyi hava dolduruyor. Yani benimle sizin aranızda hava var. Nesnelerle aramızda hava var. Yani o havanın içinde yaşıyoruz aslında. Hiç görmüyoruz, hiç farkında değiliz, hiç hissetmiyormuş gibiyiz. Ama hava olmadan da yaşayamayız yani. Mümkün değil. Atmosferin olmadığını düşünsenize, nefes alamazdık. Yani çok kıymetli bir şey hava. Ama hava civa deriz mesela ya da havadan sudan deriz. Böyle o günlük rutin akışlarımız içinde, hatta deyimlerimize bile yerleşmiş işte, havaya böyle bir hak ettiği değeri vermeme durumumuz söz konusu. Şimdi işler yürüdüğü zaman, yani bu iş hayatında da böyledir. Bir çalışan ya da herhangi biri bir şeyi düzgün yaptığı sürece hiç sorun olmaz. Ama biri bir şeyi eksik ya da yanlış yaptığı zaman sıkıntı çıkar. Yani o ne zaman o şeyi eksik, hatalı, yanlış vesaire yaptığında, yani o ana kadar yaptığı şeyin zıttını yaptığında aslında onun geçmişte ne kadar düzgün çalıştığını ya da o iş yerindeki iş yükünün çok büyük bir kısmını yüklendiğini anlarız. Ya da kendi hayatlarımızda, özel ilişkilerimizde bizi çok seven insanları hoyratça kullanırız çoğumuz. Onların o zerafetini, nezaketini, bize gösterdikleri inceliği takdir etmek yerine, bunlar için teşekkür etmek, içten içe minnet duymak yerine daha fazlasını bekleriz. Yani havada böyledir. Hava olduğu için, yani o nefesi alabildiğimiz için bir parça onun kıymetini bilmiyor gibiyiz. Ama mesela şu an pandemi dönemindeyiz. Bir an önce geçmesini diliyorum.
Bütün hastaların şifa bulmasını diliyorum. Ama onlara bir sorun bakalım. Alabildikleri tek bir sağlıklı nefesin ne kadar önemli olduğunu ya da işte o astım hastaları, KOAH hastaları. Yani çok çok önemli bir şeydir. Nefesimiz, yani hava benim için nefesle ilgili bir şey ve nefesim varsa ben varım. Yani nefesiniz varsa siz varsınız. Nefesiniz yoksa siz yoksunuz. Ya da nefesim yoksa ben yokum yani ve ben yoksam benim için diğer hiçbir şey yok yani. Bu dünya yok, eşim yok, çocuğum yok, işim yok, evim yok, arabam yok, o yok, böyle hiçbir şey yok yani. Bütün her şey ben varsam var. Ve ben nefesim varsa varım, nefesim yoksa yokum yani. Hava bu kadar önemli, bu kadar değerli bir şey. Ve bazen yani bütün bu dedim ya, her şeyin arasındaki şeyi dolduran şey, yani hepimizin arasındaki şeyi dolduran şey hava. Yani bu sadece insanlar arasında değil, mesela cisimlerle, objelerle, maddelerle, hani bütün o şey, hepimiz bir havanın içinde yaşıyoruz. Ve ben onun dediğim gibi çok uzun süre boşluk olduğunu düşündüm. Boşluk hava değil, boşluk başka bir şey. Ve hava aslında içinde anlamı da taşıyan bir şey. Enerjileri de içinde taşıyan bir şey. Bunu nasıl anlatabilirim? Mesela bazen bir yere gidersiniz, böyle çok ferahtır. Arkadaşlarınızla, çok sevdiğiniz dostlarınızla buluşacağınız bir mekana gittiğinizde böyle hafiflersiniz, rahatlarsınız, daha uçucu bir hale gelirsiniz. Böyle gülersiniz, kahkahalar atarsınız. Ama bir hasta ziyaretine gittiğinizde ve ağır bir hastaysa o, ortam çok daha ağırdır. İşte ona bakan hasta yakınları, refakatçiler yorgundur. Enerjiler daha böyle kasvetlidir. Siz orada sadece kısa bir süre için bulunacaksınızdır. Ama siz oradan ayrıldığınızda insanlar hayatlarına gene devam edeceklerdir. Bu yüzden hasta ziyaretlerine ben çok kıymet veririm. Çok çok önemlidir. Çünkü şöyle yaparım. Bir kere gittiğim yerin, yani o alanı bilirim. Gittiğim yerin bir hasta ziyareti olduğunu ve çok büyük bir ihtimalle orada çok ağır enerjilerin beni karşılayacağını bilirim. Bu yüzden de giderken şöyle niyet alırım. Yani hafiflemeye niyet ederim. Tüm hafifliğimle oraya gidip orada da kendi kalbimdeki, kendi bedenimdeki, kendi ruhumdaki hafifliği o mekana yaymaya niyet ederim. Çünkü oradaki hem hasta için hem de hasta yakınları için yapabileceğim en önemli ve en güzel şey budur. Yani iyi niyetimi ve sevgimi onlara sunmak. Bunu deneyimleyebilirsiniz. Hani gittiğiniz zaman işte Hasta acı çekiyordur, yorgundur, mutsuzdur. Hasta yakınları keza gene öyle taşımakta zorluk çekiyordurlar büyük bir ihtimalle. Ve her şey çok ağır ağırdır. Ama siz böyle hafif hafif, yani tüm kalbinizin hafifliğiyle ve sevginizle gittiğiniz zaman orada böyle bir gülümsemeniz, kuracağınız tek bir cümle, böyle kalbinizden gelerek söylediğiniz sözler ve bulunduğunuz eylemler o alanın içindeki bütün enerjiyi bir anda değiştirir ve çok ağır, ağdalı olan her şey bir anda daha uçucu hale gelir. Daha hafif hafifler yani böyle hasta gülümser, hasta yakınları kendini daha iyi hisseder. O olayın, yani şu an içinde bulundukları o durumun geçici bir şey olduğunu, iyileşeceğini, her şeyin tekrar yoluna gireceğini hatırlarlar. Ve bu çok kıymetli bir şeydir. Ben bunu nefes alarak yapıyorum. Böyle düzgün ve temiz nefesler alarak hem kendimi hafifletiyorum, hem de kendi ruhumdaki ve içimdeki bu hafifliği etrafıma yaymaya niyet ediyorum. Yani onlara tüm kalbimle iyi niyetimi ve sevgimi gönderme niyetiyle gidiyorum böyle bir ziyarete gittiğim zaman. Aynı şey daha ağır ortamlarda, daha gergin ortamlarda da geçerli. Yani doğru nefes alamıyorsanız, insanlar doğru nefes alamıyorlarsa ki mesela hastalar doğru nefes alamazlar. Çok uzun süredir hastalara refakat eden insanlar doğru nefes almakta sıkıntı çekerler ve bu ağırlık yaratır. Yani nefes enerjiyle de ilgili bir şey. Yani o enerji dönmez ve böyle birçok blokaj oluşur. Aynı şekilde böyle kavga eden, birbiriyle küs iki arkadaşınızla yan yana geldiğinizde ya da çok kıran kırana mücadelelerin olacağını bildiğiniz toplantılara girmeden önce böyle bir derin nefesler alıp kendinizi hafifletmeniz çok işinize yarayacaktır. Ya da benim hikayemde hep çok işime yaradı. Böyle her şeyden önce derin bir nefes almak, bütün o korkumu ve kaygımı bırakmak, kendimi bir parça daha özgürleştirip hafifletmek çok kıymetli, çok önemli bir şey ve benim hayatım içindeki hareket alanımı da hem genişleten bir şey hem de zamanı bükmeme yardımcı olan bir şey. Zamanı bükmek ne demek? Biraz bunu anlatayım. Aslında benden önce Einstein anlatmış, çok da güzel anlatmış ama ben böyle kendi kelimelerimle anlatayım. İzafiyet teorisi diyorlar bunun adına. Yani böyle de diyorlar. Ben zaman bükmek diyorum ve hani böyle var ya hava bükücü, su bükücü. Eğer yeterince hafifleyebilirsem ben de bir zaman bükücü oluyorum ve bu çok hoşuma gidiyor. Beni çok mutlu eden bir şey. Hatta benimle aynı frekansta ya da yakın frekanstaki arkadaşlarımla, dostlarımla bir araya geldiğimiz zaman bunu çok daha kolay ve çok daha keyifli bir şekilde birlikte yapabildiğimizi de gördüm, deneyimledim. Deniz, selam olsun buradan sana. Beni izlediğini biliyorum. Buradan öpücük. Çok önemli mihenk taşlarımdan biridir. Bunu Deniz'le birlikte öğrendim ben. Şimdi zamanı bükmek demek ne demek? Aslında hepimiz biliyoruz bunu. Hepimiz biliyoruz. İşte 60 dakikadır o dünyasal süre, saatin şeyi, yani bir saat 60 dakika dünyasal zaman. Ama o 60 dakika hep 60 dakika olmaz. Değil mi? Bazen o 60 dakika bir saniye gibi geçer. Bazen o 60 dakika 600 dakika gibi geçer. Kiminle birlikte olduğumuza ve yaptığımız eylemin içeriğine göre biz bunu öyleymiş gibi hissederiz. Sevmediğimiz şeyleri yaparken, istemediğimiz mekanlarda zaman geçirmek zorunda kaldığımızda o zaman böyle uzar, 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 Allah'ım böyle kabusa dönüşür. <laughs> Hepimiz yaşamışızdır yani bunu. Ama kendi hikayemden biliyorum ki sevmediğim şeyleri yapmak zorunda olduğumda eğer böyle nefeslerle, aldığım derin nefeslerle kendimi hafifletirsem, kendimi doğru bakış açısına getirmeyi başarabilirsem ya da başarabildiğim zamanlarda o sevmediğim şeyleri yaparken de zamanı bükebildiğimi, çok uzun zamanların bile, ki bunlar böyle konferanslarda, seminerlerde, kongrelerde falan çok yapıyorum bunu. Yani en çok bu zaman bükme işini oralarda kullanıyorum. Mesela 8 saat süren bir konferansın ya da kongrenin böyle 8 dakika gibi geçtiğini falan deneyimledim, yaşadım. Bu tamamen o nefesinizi doğru kullanmanız ve kendinizi doğru bakış açısına getirmenizle ilgili bir durum. Şimdi Deniz'e selam ettik. Deniz'le ilgili de bir anımı anlatayım. Havayla ilgili işte derin nefesler almak bizi hafifletir. Zamanı bükebiliriz. Daha böyle uçucu, daha kanatlı, daha ferah bir halin içinde olabiliriz ve sevdiğimiz insanlarla birlikteyken bunu yapmamız çok daha kolaydır. Deniz kesinlikle benim birlikte zamanı bükebildiğim çok değerli bir dostum. Bir gün, birkaç sene önce bir gün bir kampa gittik Deniz'le birlikte. Bir farkındalık kampı ve çok değerli bir hocamız var orada.
İşte birkaç gün geçirme şansımız oldu hep birlikte ve o şeyin sürecin sonunda hoca bizi böyle öyle bir düşünce düzleminden bakmamıza neden oldu ki, yani öyle şeyler söyledi ki hepimizin bilinçlerinde bir açılma gerçekleşti. Fakat hani kafamızdaki sorular, içimizdeki o durmayan şey böyle derya deniz, hani biraz daha zaman, biraz daha vakit geçirelim, biraz daha sorayım, biraz daha konuşalım arzusu içindeyiz ama kamp bitti, yani ayrılmak zorundayız. İşte biz dört arkadaş durduk, vedalaşıyoruz birbirimizle. Hocamız da böyle önümüzden geçti. Hani 10-15 metre ilerimizden geçti. Kendi arabasına doğru gidiyor işte. O da arabasına binip yani evine gidecek işte, hayatına devam edecek. Fakat hani ben böyle o kadar çok böyle sormak istiyorum. Böyle biraz daha, biraz daha böyle yanında kalsaydık, biraz daha öğrenseydik falan, böyle ona doğru böyle bir meylim var. Tam o böyle yanımızdan geçerken <laughs> artık nasıl bir baktıysam, öyle bir laf var biliyor musunuz? Aşka uçarsan kanatların yanar, aşka uçmazsan kanat neye yarar? Aşka varınca kanadı kim arar diye bir laf var ve bunu böyle hepimiz biliyoruz orada o anda. İşte Deniz bana böyle bakıp "Gül, aşka uçarsan kanatların yanar" deyince hani benim de demem gerekiyor ki hani aşka uçmayacaksam kanat neye yarar demem gerekiyor ve ardından da işte gülmemiz gerekiyor falan hani. Akışın aslında tam olarak böyle gerçekleşmesi gerekiyor. Fakat ben <laughs> öyle bir duygu hali içindeyim ki böyle zaten hocaya zoom in yapıyordum o sırada. Böyle döndüm, yansın dedim. <laughs> Sonra bir anda hepimiz gülmeye başladık. Hani içimizdeki o doğru nefeslerle yarattığımız hafiflik, o uçucu hal bazen insana böyle çılgınca şeyler de söyletebiliyor. Çok tatlı bir anı olarak hatıralarımızdaki yerini aldı bu olayda. Havanın hikayesini tabii ki Deniz yazdı. O da çok kısa bir süre sonra kanalda yayında olacak. Doğru nefesler alarak kendinizi hafifletebildiğiniz, zamanı bükebildiğiniz çok mutlu bir gün dilerim. Sevgiyle. Namaste.